Kertane bak. Üçüncü şahıs kullanıyor yani biz adamım bu kadar göstermiyor yani. Değişik ya insanoğlu.
Yok.
Kafayı uzatmış bekliyor apo.
Ben geldiğim sürpriz bir yedik. Ne var? Lan karşımda lan.
Adam mı? Göster.
Ha burada burada.
Göster.
Canı bitti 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 bitti. Benim de mermi bitti bak. Biri daha var.
Benim de bitti. Bandajdayım.
Geliyor biri daha geliyor.
Karşı piramidin oradan da sıktılar ha bana.
Abi bir daha aldım ben. Biri çıkarsa öldürürüm bak.
Biri de şurada.
Düşman görüldü.
Nerede?
İşaretimde.
Abo. Tez. Ben basıyorum abi.
Düşürdüm.
Aha geliyor abi, öbürü de benim canım yok. Abi, abi canı bitik. Beni bitirecek.
Enemies ahead!
Bitirme. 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 Abi sana doğru geliyor. Hah. Çok güzel. Abi şuraya gireyim bekle. Bir kişi aldım ben burada.
Tamam vurdum vurdum.
Bak Mert'e bak hani bedava loot'u nasıl sever bak bak.
Kitim bile yoktu. İki tane bandaj sardım geldim lan.
Bende hiçbir şey yok. Sana bakacağım ben de. Ne bunda kit var mı kit yok lan.
Bot değil abi sıkan.
Biri daha geldi. Bot bu. Ya. Bu bot.
Kim o?
Herkes doğru gitti oraya doğru.
Mert candayım ha. Adamlar geliyor Mert sana doğru. Yoldan da gelen var. Sislemişler oralar. Apo hazır mısın? Candayım.
Hazırım abi. Ha geliyor abi bir tanesi. O gitti. Bir daha var.
Enemies ahead!
Benim bir enerji içmem lazım. Bekleyin iki dakika. Sen mi atıyorsun? Mert kim atıyor bu sisleri?
Mert attı. Ne alaka?
Herhalde onları bot abi.
Gördüm, yok.
Ha burada karşıdalar.
Apo işaret ediyor.
Botumuz çok da ya.
Abdurrahim.
E kanka bu da botumuz la.
Olsun oğlum, adam görünce bir işaret at ya.
Ben görmedim ki oğlum adam. Ahmet abi gördü.
Ha nerede? Sen de dedin ya içerideyken. Oğlum ya.
Sen dedin ya la, aha gördüm diye.
Ben ayak ayak kulak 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 iyi dinle oğlum, nerede olduğunu bilemem.
He la yalanı iyiydi la ya.
Ben dinliyorum kanka.
Aa, adam burada.
Murat. Gelin damından atlayamadım.
Ay.
Mert.
Kim adam orada?
Bitti bitti.
Abi ad- adamlar var şurada. Durdular durdular dur. Abi çek. Arabayı çek arabayı.
Gel gel gel, arabalar yandı gel. Çıktılar la. Aha patladı la.
Uuu, bum ettim onu. Hadi gidelim.
Adam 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 adam.
Enemies ahead!
Bir tane vurdum ben.
Tamam tamam.
Gelin girek siz tarayın.
Çıkamaz ki. Dur dur.
Bak bana sıkıyor. Hadi size bak.
Çıkamaz ki.
Çıksın bir tek hadi. Bomba sis attı abi gidecek.
Nereye? Arabanın tekerini alayım da.
Arabasının tekerlerini patlat. Arabanın tekerlerini patlat gidelim.
Abo, yandan A V M sıkıyor. Lan yandan A V M sıkıyorlar tepeden.
Abao beni haşat etti.
Efe değil şuradan sıkıyor.
Enemies ahead!
Sis yok mu sis?
Bana sıkıyor ya.
Görsem ona sırtılacağım da görmüyorum ki.
Adam kaçtı, arkadaşları geldi, aldılar.
Arabanın lastiği gitti.
Şu araba hala çalışıyor, sesi geliyor la.
He ya nasıl patladıysa. O daha sisliyor abi orayı. Nereye kaçmış? Orada duruyor.
Şu arabaya binin ölecek bak, arkadan tarıyorlar.
Aha adam yukarı çıktı abi. Adam şuraya çıktı. Aha bana vurdu bir tane adam ya.
Apo arabaya bin de sür şu arabayı.
Ben bekliyorum sabahtan beri.
Arkamızda var. Mert attık gidiyor seni.
Geldim abi.
Bak arkadakine bak arkadakine.
Devam et, devam et.
Al. Düştüm.
Araba yandı lan Mert.
Lan nasıl düşüyorsun Amer? Allah'ını seversen giden arabadan.
Abi aha. Aldım abi ipneyi. Biri taş arkası. Burada abi. Onu da aldım abi. Arkadaşını kaldırıyor. Gel.
Bir oyalayın. Canım da yok ya.
Yedi benden bir tane.
Bir daha vurdum abi. Gidiyorum sudan koru beni.
Ben ö öl bayılttım bayılttım adamı.
Onları oyala Mert. Ben arkadan dolanacağım.
Öbürü ortada. Arkadaşını kaldırmaya gitti.
Tamam. Sen sık Mert onları, rahat bırakma.
Tamam abi. Öbür arkadaşlar ne yapıyorlar? Dağın arkasına kaçtılar. Kaldırdı herhalde. Öbürü de çıktı. Abi senin üstündeler, haberin olsun. Şurada adamlar. Bir tane yedi benden. Şurada.
Apo, Apo birini düşürdü. Apo, Apo biraz daha oyala. İyice sağ açıldı.
Baydım. Adamı baydım.
Birini bitirdim baydığımı.
Biri daha geliyor. Ahmet abi senin üstünde.
Burayı bitirdim.
Tamam. O da gitti. Apuşu kaldır abi.
Tamam, Apo'yu aldım şimdi.
Lan o kadar adam aldım, adam sitin içinden beni vurdu ya la.
Olsun olsun.
Abi,
Onlarda A V M neyi vardır abi? Drop aldılar. Ona bakın isterseniz.
şöyle geçeyim, şuradaki adam sıkmaz.
Hı hı.
Onlarda A V M yok lan, hiçbirinde yok. Sıkmadı ki hiçbiri.
Sıkmadı ki aynen.
Drop, drop almadılar mı?
M iki yüz kırk dokuz vardı ya.
Abi bende mermi ne bitti ha. Benim acilen mermi almam lazım.
Oh.
Bir de alan geliyor. Nerede vurdum abi, hemen bir mermi toplayalım.
Aha buradaydı hepsini. Aha burada üç. İkisi de burada, biri nerede bilmiyorum.
Ben birini şurada vurdum.
Abi adam şurada yatıyor yerde.
Göster.
Gösterdim.
Çok uzak. Oğlum.
Şurada. Aha aha sürünerek gidiyor abi. Vurdum bir tane. Bir daha vurdum. Lan nasıl ölmüyor bu?
Araba geldi.
Hadi araba geliyor.
Kayanın arkada adam.
Araba geçiyor. Geç.
Mecbur çıkacak oradan ya.
Ya ya. Yoksa şurada ben Groza'yı alacağım mecbur. Ben Groza'yı aldım ya. beş elli altı yok hiçbir yerde.
Nasıl yok ya?
Vallahi yok. Aldım Groza'yı aldım ya abi.
Alanda kaldık. O nerede Mert? Halen alan dışı mı?
Abi köprünün altında, köprünün altında bak.
Tam bakacağım, geliyor.
Orada. Çıktı köprünün üstünde.
Gördüm. Kapı üsttekini düşürdüm. Ha, oradan sıkan A V M'yle.
Abi hadi gidelim de. Gebereceğim.
Yedim bayağı.
Evde lan.
Niye bak lan suyun üstünden gidi çıkardı beni ya.
Headshot'ı var. Bir headshot'ı daha var.
Alan geliyor, ne yapacak acaba ta orada?
Ne bileyim. Geç apa geç.
Abi çıkacak yine.
Şu evde mi abi?
Geçiyor.
He he orada orada bak beni deniyor.
Gösterdi kendini.
Sıkıyor hala ya. Abi sırrına da taarruz maruz yoksa beni delecek suyun içinde.
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum.
Yok denemez denemez. Sen alan dışı kaldı ki o.
Aynen o ölür ya.
Hmm.
Sen niye sıkıyorsun? Bırak bu tarafa doğru gel.
Aha önümüzden sıkıyorlar.
Geldim.
Ahmet abi.
Hmm.
Üstümüzde abi tepede lan.
Ha şey Abdurrahim sen misin? Üstümüzden sıkıyor Abdurrahim.
Aldım onu, aldım onu.
Ben aldım birini abi.
Bayağı vurdum.
Mert şu arkadakine bak, geliyor mu gelmiyor mu?
Hayır.
Düşürdüm bir tanesi.
Gözükmüyor.
Ya bir yaklaşıyordum. Düşman görüldü.
Düş, düşürdüm. Evin sağ tarafındaki büyük şeydi. Çukur şey gibi, kaya gibi şeydi. O taşlar falan var orada bir tane. Onun orada.
Alandaki kalan ölmedi daha.
O, o oynuyordur sağdan sağdan şimdi soldan soldan.
Hmm. Birini de aldım ben abi.
Tamam, biri de muhtemelen arkadaşını kaldırır.
Enemies ahead!
Ben arkadaşını kaldıramaz ki. Onu da bayıp öldürdüm. Bomba attım.
Evin dibinde lan.
Şurada adam.
Şimdi buna lillahi diyecekler iyi bak. Abi çatıda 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 çatıda.
Merdivende merdiven. Yedi benden bayağı.
Benimki bombayla öldü. Son son kaldı bir.
Burada la, burada ya. Şu.
Adam şurada, adam şurada.
Beni bayılttı. Tek kaldı la.
Biri de çatıda.
Apo sen sağdan ben soldan.
Tek kaldı la bu la.
Aha çatıda abine tek ya.
Ha.
Bak.
A, çıktı.
Bir daha bak.
Aldım.
Mert buradayım.
Evet, tut.
Geliyorum abi.
Cam basacağım. Bir çatıda varmış bir aşağıda abi.
Dur, burayı iyi değil. Burayı değil Mert, şurası iyi. Şu, şurayı iyi Mert.
Son bir abi.
O arkadaki o zaman.
O geldi herhalde abi ya. Ama gelemedi o ya. Öldü ya daha yeni.
Gördün mü?
Hmm. Arkada kalması imkansız. Ben gidiyorum arkaya doğru bakacağım.
Bunda M yirmi dört varmış.
Kimse yok.
O pusuyordur ya şimdi bir yerde.
Aynen bir, bir yerde yatıyor da nerede yatıyor kim bilir.
Yelek melek hiçbir şey kalmamış lan.
İyi ben bu oyunu iyi oynadım Ahmet abi.
Oynarla yemin ederim.
on iki leş.
Biter oğlum.
Çok ya. Aha gördüm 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 adamı.
Enemies ahead!
Uy A V M onda bak.
Enemies ahead!
Şimdi ona ölüm evden ölüm beğendirmeyeceğim bize.
Yukarıda lan. Üst katta.
Baksana bir daha. Bak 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 hadi bak A V M var ya. Ah o kadar bir abi daha bir saydı ya.
Ben
Bana saydı la Mert, son mermi headshot dedi benim.
Vallahi ya.
<laughs>
Bari sana saydı birinciliği sana verdi.
Ben seni kaldırdım ya. Bir kere.
Aynı leş lanet olsun. Neyse. Çok güzeldi. Beğendim.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.